İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin zamanında yaşayan Abbasi halifesi, ülke içerisindeki taraftarlarını ve takipçilerini çoğaltmak için bir takım seçim çalışmaları yapıyordu. Yani ülkenin ileri gelen devlet adamlarını ve aşiret liderlerini, topluluğun ve cemaatlerin liderlerini kendi tarafına çekebilmek ve otoritesini güçlendirmek için sürekli olarak onlara hediye dağıtıyordu. Bu ileri gelen, ülkenin ileri gelen kişilerine pahalı hediyeler vererek onları kendi tarafına çekmeye çalışıyordu. Yapmış olduğu bu faaliyet vasıtasıyla otoritesini güçlendirmeyi amaçlamaktaydı. Gönderdiği hediyelerden bazıları İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine de ulaştı. Çünkü Hazret ülkenin çok önemli alimlerinden birisiydi. Yani ülkenin en önemli alimlerinden birisi de İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Bu sebepten dolayı onun da ülke içerisinde belli bir ağırlığı var. Bundan dolayı Abbasi halifeliği makamındaki o adam İmam-ı Azam Hazretlerine de bir takım hediyeler gönderdi. Tıpkı diğer ülke, diğer nüfuslu kişilere hediye gönderdiği gibi. Ancak İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri gönderilen bu hediyeleri kabul etmedi. Hediyelerin tamamını diğer ülke ileri gelenleri kabul etmişti. Ancak İmam-ı Azam Hazretleri getirilen hediyeleri reddetti ve onları almadı. Tabii yapılan bu hareket son derece tehlikeli. Çünkü getirilen hediyeyi kabul etmemek hükümdarı karşısına alması anlamına geliyor. Hiç kimse Abbasi halifesine karşı, yani ülkenin sultanına karşı böyle bir şey yapmaya cesaret edemez. Abbasi halifeliği makamındaki o adam Ebu Hanife Hazretlerine bunun sebebini sordu. Yani gönderdiğim hediyeleri niçin kabul etmedin? Hediyeleşmek sünnet değil mi diye sordu. Halbuki o adamın amacı hediyeleşmek değil, bulunduğu koltuğu ya otoritesini kuvvetlendirmek. Ebu Hanife Hazretlerine bunu sordu. Yani gönderdiğim hediyeleri niçin kabul etmedin diye. Ebu Hanife Hazretleri dedi ki, sen insanlara dağıttığın bu hediyeleri kendi şahsi parandan dağıtmıyorsun. Devletin hazinesini kullanıyorsun. Müslümanların malını bu şekilde sağa sola dağıtamazsın.
Benim bu hediyeleri alabilmem için birkaç tane sebep lazım. Birincisi, senin bana bu parayı verebilmen için benim fakir bir insan olmam lazım. Veyahut da cihad eden bir mücahit olmam lazım. Veyahut da bir şehit ailesi olmam gerekiyor. Veyahut da bir gazi olmam gerekiyor. Bu şartların hiçbirisi bende yok. Dolayısıyla bu parayı almam caiz değil. Senin devlet hazinesini, yani beytül malı, Müslümanların malını bu şekilde sağa sola dağıtman da caiz değil. Şeriatın izin verdiği ölçüde taksim etmen gerekiyor. Adaletli bir şekilde taksim etmen gerekiyor. Sırf ülkenin ileri gelenlerini kendi tarafına çekebilmek için kendi otoriteni ve şahsi saltanatını güçlendirmek için Müslümanların malını bu şekilde sağa sola dağıtamazsın. Bu cevapta İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri tabii ki çok haklı. Lakin burada dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi şu. İmam-ı Azam Hazretleri'nin söylediği bu hakikatleri diğer alimler de çok iyi biliyordu. Yani sultanın gönderdiği hediyeleri, Müslümanların malından alarak gönderdiği bu hediyeleri göndermesinin caiz olmadığını diğer alimler de biliyordu. Ancak büyük bir çoğunluğu sultandan korktukları için gönderilen hediyeleri kabul ettiler. Normalde o hediyeleri almaları caiz değildir. Büyük bir çoğunluğu korku sebebiyle bu hediyeleri kabul ettiler. Normalde getirilen bu hediyeleri reddetmeleri lazımdı. Tabi bazılarının kabul etme sebebi ise bir fitne çıkmaması içindi. Ancak burada İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri getirilen hediyeleri reddederek sultanı karşısına aldı. Sultanı karşısına alması demek çok ciddi tehlikelerin meydana gelmesi anlamına geliyor. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri bu süreçten sonra zindana kapatıldı ve defalarca kez kırbaçlandı. Ancak bütün bunlara rağmen zalim sultanın meşru olmayan işlerine hiçbir şekilde onay vermedi. Yani günümüzden bir karşılaştırma yapacak olursak, bugün Diyanet İşleri Başkanlığı herhangi bir konuda rahat bir şekilde helal haram diyemiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini bile doğru düzgün bir şekilde söyleyemiyor. İnsanlardan korktukları için, yani <clears throat> Ülkenin yönetimi bir tarafa dursun, halk içerisindeki bazı toplulukların tepkisini çekmekten dahi korkuyorlar. Yani şu sözü söylersek şöyle bir tepki alırız. İnsanlar bize çok kötü yönde bir tepki verebilir korkusuyla doğruları açık bir şekilde söyleyemiyorlar. Ancak İmam-ı Azam Hazretlerinde kesinlikle böyle bir korku yok. Şeriatın hükümlerini açıklama konusunda hiç kimseden çekinmiyor. Hatta bu doğrultuda defalarca kez zindana atıldı ve çok büyük işkencelere maruz kaldı. Buna rağmen hiç kimseye aldırış etmeden Allah Teala'nın hükümlerini çok açık bir şekilde ishar etti. Ve bu konuda çok büyük fedakarlıklar gösterdi. İmam-ı Azam Hazretlerine defalarca kez yüksek rütbeler teklif ettiler. Başkadılık gibi çok büyük makamlar vaat ettiler. Ancak o bunların hiçbirine meyil göstermedi. Çünkü bugün para alan yarın emir alır. Eğer o makamlara girersem Hak Teala'nın hükümlerini doğru düzgün bir şekilde anlatamam diye bu konuda kendisine teklif edilen makamların tamamını reddetti. Bununla birlikte Ebu Hanife Hazretleri hayatı boyunca pek çok insanla mücadele etti. Mücadele ettiği kişilerden birisi ülkenin liderliğinde bulunan Abbasi Sultanı'ydı. O zalim sultan Ebu Hanife Hazretlerini defalarca kez zindana kapattırdı ve ona çeşitli işkenceler uyguladılar. Ancak o her zaman hiçbir şekilde o zalim devlet adamlarına, ikiyüzlü ve riyakar devlet adamlarına hiçbir şekilde boyun eğmedi. Doğru neyse Kur'an ve sünnet çizgisinde onu beyan etti. Kim ne der diye aldırmadı. Bu konuyla alakalı çok güzel bir söz söyleniyor. İnsanları razı etmeye çalışan Allah'ı razı edemez diye. El alem ne der değil, el alim ne der, ona bakarlar. Bütün bunların yanı sıra İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri hayatı boyunca etrafındaki insanlardan da çok tepki gördü. Bazı akrabaları ve yakın dostları onu düşündükleri için sürekli olarak ona bir takım korkutmalarda bulunuyorlardı. Yani şunu söyleme yoksa başına şu gelir. O devlet adamlarını sakın karşına alma yoksa senin ayağını kaydırırlar. Sen onlarla baş edemezsin. Sakın böyle bir şey yapma diye ona bir takım korkutmalarda bulundular. Normalde onlar İmam-ı Azam Hazretleri'nin iyiliği için bunu söylüyordu.
Yani bu tür faaliyetlerde bulunursan başına kötü şeyler gelebilir. Bundan dolayı her doğruyu her yerde söyleme gibi bir takım sözler söylüyorlardı. Yani bu da çok ciddi bir mücadele. İnsanın kendi sevdiği kişilerle, akrabalarıyla, arkadaşlarıyla ve yakın çevresiyle de bu şekilde bir mücadelede bulunması gerçekten çok zorlu bir süreç. Çünkü insanın akrabaları ve bazı yakın çevreleri bazen çok ciddi baskılar yapabiliyor. Ya namazını kıl, orucunu tut, etliye sütlüye fazla karışma, yoksa başına çok kötü şeyler gelir gibi bir takım korkutmalarda bulunuyorlar. Yani insana korkutma yaparak onu hayırdan alıkoymak şeytanın en fazla başvurduğu yöntemlerden birisi. Şeytan insanı korkutma yoluyla hayırlardan ve ibadetten alıkoyar ve harama yöneltir. Bunu yaparsan başına şöyle şöyle şeyler gelir diye bir takım korkutmalarda bulunabiliyor. Böyle yaparak ibadetlerden alıkoyuyor. Nitekim İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine de bunu çok defa uyguladılar. Yani şöyle bir parantez açmaya çalışacak olursak, insanın etrafında bulunan akrabaları bazen şeytana kulak vererek konuşabiliyor. Mesela cahil bir insan bir kötü bir teşvikte bulunduğunda aslında orada konuşan kişi o değil. Zahiren konuşan o cahil insan gibi görünse de aslında konuşan şeytandır. Şeytanın vesvese verme yöntemlerinden birisi de cahil insanları kullanarak yaptığı teşviklerden oluşuyor. Şeytan bazen vesveseleri cahil insanlar üzerinden verir. Nitekim İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de hayatının belli bir döneminde bununla imtihan oldu. Ya akrabalarından bazıları ona bu şekilde musallat oldular. Ya biz sana dememiş miydik başına bunlar gelir diye? Yani bizi dinlemedin, bak başına neler geldi gibi ona bir takım sert sözler söylediler. Tabii bunu söyleyen akrabaları aslında onun iyiliği için söylüyorlar, iyi niyetle söylüyorlar ama farkında olmadan çok ciddi bir zarar meydana getiriyorlar. Yani bazen cahil akrabalar ve cahil dostlar istemeden çok ciddi zararlar verebiliyor. Yani günah üzere olan, günahı alışkanlık haline getiren bazı cahil akrabalar istemeden çok ciddi zararlar verebiliyor.
İşte İmam-ı Azam Hazretleri hayatı boyunca hem dostlarıyla hem de düşmanlarıyla imtihan oldu. Hak Teâlâ'nın dinini korumak ve yüceltmek için, bidatlerin önüne geçmek için hem dostlarıyla hem de düşmanlarıyla mücadele etti. Yani hiç kimse, yani Allah dostları dışında hiç kimse bütün bir topluluğu karşısına alamaz. Buna tan-ı halk deniyor. Yani Allah rızası için insanları, bütün bir halkı karşıya almak. Yani buna bir örnek verilmeye çalışacak olursa, İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırması sebebiyle ateşe atılması veyahut da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah Teala'nın dinini tebliğ ettiği için insanlar tarafından dışlanması tan-ı halk kavramına bir örnek olarak gösterilebilir. Yani bazen doğru bir şey söylediğiniz zaman bu insanların menfaatine ters düştüğü için sizi dışlayabilirler. Nitekim İmam-ı Azam Hazretleri hayatı boyunca insanlar tarafından dışlanmasına rağmen hiçbir zaman Hak Teâlâ'nın dinini tebliğ etmekten geri durmadı. Doğrusunu Allah bilir.